Şirin Mutfağımdan herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün parmak tatlısı yapacağız. Bir diğer adıyla da vezir parmağı. Buyurun yapım aşamasına geçelim ve iyi seyirler dilerim. Evet, öncelikle şerbetimizi hazırlamakla başlıyoruz. Çünkü şerbetimiz soğuyacak. 3 su bardağı toz şekeri tencereme aldım. Üzerine 3,5 su bardağı su ilave ediyorum. Şöyle bir karıştıracağım. Daha sonra çeyrek limonun suyunu sıkıp kabuğunu da içine atıp şerbetimi kaynatacağım. Kaynadıktan sonra altını kısacağım ve bu şekilde de 10 dakika kaynayacak şerbetim ve daha sonra altını kapatacağız. Evet, tatlımızın yapılışına geçelim. 3 çorba kaşığı dolu dolu tereyağım var. Yoğurma kabıma aldım. Üzerine şöyle bir çay bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. Bir çay bardağından bir parmak eksik toz şeker ilave ediyorum. Bir adet yumurta kullanıyorum. Yine bir çay bardağı irmik ekleyeceğim. Evet, son olarak da bir paket vanilin ve bir paket kabartma tozu ilave ediyorum. Malzemelerimi şöyle bir yoğuracağım. Daha sonra unumu ekleyeceğim. Bu arada videonun açıklama kısmına malzeme listesini ekleyeceğim. Oradan da bakabilirsiniz. Şöyle elimle güzelce yoğuracağım. Daha sonra unumu ilave edeceğim. Evet, unumu ilave ediyorum. Vermiş olduğum ölçüler için toplamda 3 su bardağı un kullandım ben. Tabii ki bu oran yumurtanızın gramajına göre değişim gösterebilir. Yine de kontrollü kullanın ununuzu. Ben tam tamına 3 su bardağı un kullandım. Evet, hamurumu toparladım artık. Pürüzsüz bir hamur elde ettim. Bakın, gördüğünüz gibi gayet güzel kıvam alan bir hamur. Şöyle ceviz büyüklüğünde parçalar alıp şekil veriyoruz hamurumuza.
Yapımı hem çok kolay hem de evdeki malzemelerle yapabileceğiniz bir tatlı. Bu arada bu videomu görmesini istediğiniz arkadaşlarınız varsa eğer videonun altındaki paylaş butonundan arkadaşlarınızla da paylaşabilirsiniz. Devam ediyoruz hamurumuzu şekillendirmeye. Vermiş olduğum ölçüler bir tepsi ölçülerle bir tepsi tatlı elde ettim. Ben epey de bereketli bir tarif. Ben ilk önce şöyle hamurumun hepsini şekillendirdim. Daha sonra şöyle irmiğe buluyorum ve tepsime yerleştiriyorum. Bu şekilde daha kolay oluyor. Daha pratik oluyor. Hazırlamış olduğumuz tatlılarımızı şöyle her tarafını güzelce irmiğe buluyoruz. Tatlılarım artık fırına girmek için hazır. Benim fırınımda 200 derecede yaklaşık 25 dakikada piştiler. Çok yağlı bir hamur olduğu için çok dikkat etmek lazım. Çok çabuk kızarıyor çünkü. Şöyle fırından aldığım tatlılarımı borcamıma yerleştiriyorum. Şu an tatlılarım hala sıcak. Bu arada şerbetim soğudu. Tatlılarım sıcak bir şekildeyken şerbetle tatlıyı buluşturacağız. Evet, ilk sıcağı çıkan tatlılarımı artık şerbetini gezdiriyorum. Zaten hemen çekecektir. Bu arada videomu bu kısma kadar izlediyseniz lütfen beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Eğer kanalıma da abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Evet, şerbetimin hepsini tatlılarımın üzerine döküyorum. Zaten hemen çekecektir. Şerbeti döktükten sonra üzerini bir tepsiyle kapatıp bu şekilde şerbetini çekmesini sağlayabilirsiniz. Ben çekimi gün ışığına yetiştirebilmek için çok fazla beklemedim. Yarım saatin sonunda gördüğünüz gibi şerbetini epeyce çekmişti. Son olarak üzerini toz fıstıkla süsledim. Vermiş olduğum ölçülerden toplamda 25 adet tatlı elde ettim ben.
Ve tatlımız hazır. Başta da dediğim gibi yapımı çok kolay. Aynı zamanda da evdeki malzemelerle yapabileceğiniz çok lezzetli bir tatlı. Şöyle doku testine geçelim. Zaten çatalı değdirdiğiniz gibi gördüğünüz gibi dağılıyor. Ağızda eriyen bir tatlı. Evet, siz şöyle kıvamına bakarken ben de size veda edeyim. Böylelikle bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.